Hamza Dağ, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Arkada büyük bir ilanı var. Peki bu ilana baktığımız zaman Hamza Dağ'ın hangi partinin adayı olduğunu anlamamız mümkün mü? Hayır, değil. Çünkü Hamza Dağ biz İzmir'iz, başarabiliriz diyor ama hangi parti adına söylüyor bunu? Olmamakla birlikte afişin üzerinde AK Parti adına söylüyor. Şimdi düşünün, İzmir'in karşısına, İzmirlilerin karşısına çıkıyorsunuz. Onlardan oy istiyorsunuz ve partinizin adını pankartınızın üzerine yazmaya utanıyorsunuz. Hamza Dağ'a soruyorum. Hamza Dağ, mensup olduğun partiden utanç duyduğun için mi pankartın üstüne partinin adını yazmadın? Eğer partinden utanç duyuyorsan neden aday oldun bu partiden? Yok, partin İzmirlilerden utanç duyuyorsa sen neden AK Parti'nin İzmir adayı oldun? İnanılır gibi değil. Ama onlarca yıl İstanbul'a ve Ankara'ya verdiğiniz eziyeti biliyoruz. Onun için İzmir kendini sizlerden uzak tutacak ama İzmir kendisini bu seçimlerde sahte Atatürkçülerden de uzak tutacak ve zafer diyecek.